Transfer dönemi hız kesmeden devam ediyor. Büyük bombalar patlıyor. Sürpriz isimler gündeme geliyor. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor taraftarlarını heyecanlandıracak transfer gelişmeleriyle karşınızdayız. Kim geliyor? Kim gidiyor? İşte masada olan transferler ve perde arkasındakiler. Beşiktaş ile başlayalım. Yeni teknik direktörünü belirleyen Beşiktaş, artık transfer için kolları sıvadı. Öncelikle kadroda yer açmak amacıyla oyuncu göndermeye çalışan siyah-beyazlılarda iki futbolcuya resmi teklif var. Jean Onana'ya Fransa'dan Nantes ve Angers takımlarından kiralık satın alma opsiyonlu teklif geldi. Başkan Adalı'nın bu teklife sıcak baktığı ve Onana'nın da ayrılmak istediği biliniyor. Cher Ndour için Paris Saint-Germain'in takımın kiralık hakkı dolduğu için bonservisiyle satışa çıkarmayı planladığı söyleniyor. İtalya'dan Bologna ve Fiorentina'nın Ndour'a ilgisi var. Beşiktaş bu transferden cüzi bir bonservis geliri elde edebilir. Ayrılması muhtemel bir diğer isim Arthur Masuaku. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Masuaku'ya Yunanistan ekibi A E K ilgi gösteriyor. Oyuncunun Yunanistan'a gitmeye sıcak baktığı belirtiliyor. Beşiktaş, Masuaku ile sözleşme feshi üzerinden bir çözüm arıyor. Oxlade-Chamberlain de ayrılması gündemde olan bir başka oyuncu. İngiltere'ye dönmek isteyen futbolcu, sözleşmesi bitene kadar tüm alacaklarını talep ettiği için şimdilik ayrılık zor görünüyor. Ancak ilerleyen günlerde yeni gelişmeler yaşanabilir. Gelelim Beşiktaş'ın transfer hedeflerine. Beşiktaş, özellikle kanat ve forvet pozisyonlarına takviye yapmak istiyor. Kanat için Rennes'ten Vota ve Atletico Madrid'den Correa ile görüşmeler sürüyor. Ayrıca, genç oyuncu Serginho listede. Norveçli teknik adamın listesinde birkaç oyuncu daha var ve kısa süre içinde bir kanat oyuncusu kadroya katılabilir. Forvet bölgesi için Beşiktaş'ın listesinde eski Trabzonsporlu Paul Onuachu ve Everton'dan Beto var. Süper Lig ekibi Göztepe'nin forveti Romulo ile de görüşmeler yapıldığı belirtiliyor. Ayrıca, diğer bölgelere transferler oyuncu ayrılıklarına bağlı olarak şekillenecek. İlk hedeflerden biri sol bek pozisyonu. Beşiktaş, bu bölge için Manchester United'dan Tyrell Malacia ile ilgileniyor. Orta saha transferinde ise Molde forması giyen Emil Breivik ve Girona'da oynayan Donny van de Beek isimleri gündemde. Solskjaer, eski öğrencisi olan Van de Beek'i kadrosunda görmek istiyor. Beşiktaş kısmı bu kadardı. Puan farkını altıya indiren Fenerbahçe, transferde de hızlanmak istiyor. Özellikle stoper mevkisine iki takviye yapmak isteyen Sarı Lacivertliler, ilk olarak Lens'ten Kevin Danso ile görüşmelere başladı. Fenerbahçe, bu transferde yirmi beş milyon euroya kadar çıktı. Ancak Lens'in kararsız tavırları nedeniyle bu transferden vazgeçildi. İkinci hedef ise Aston Villa'dan Diego Carlos oldu. Fenerbahçe, hem oyuncu hem de kulübüyle anlaşma sağladı. Diego Carlos'un bugün saat on sekiz otuzda Türkiye'ye gelmesi bekleniyor.
Fenerbahçe, Aston Villa'ya bu transfer için on bir milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Stoper bölgesi için anlaşılan bir diğer isim ise Eintracht Frankfurt'tan Tuta oldu. Kulübüyle tüm detaylarda uzlaşan Fenerbahçe, şimdi Tuta'nın nihai kararını bekliyor. Son olarak, Milan'ın stoperi Pavlovic ile görüşmeler devam ediyor. Tadic, vatandaşı Pavlovic'i Fenerbahçe'ye gelmesi için ikna etmek amacıyla bir telefon görüşmesi yaptı. Her ne kadar Pavlovic başlangıçta Türkiye'ye sıcak bakmasa da bu konuşma fikrini değiştirebilir. Stoper transferinde çalışmalar bu şekilde devam ederken Fenerbahçe, her konuda anlaşmaya vardığı Talisca için de bekleyişini sürdürüyor. Talisca, Al Nassr'daki sözleşmesinden kalan tüm maaşını almadan ayrılmak istemediği için transfer henüz gerçekleşmedi. Ayrıca, Fenerbahçe'nin yıldızı Cengiz Ünder için İtalya'nın Torino kulübünden on milyon euroluk bir teklif geldi. Cengiz Ünder'in ayrılmaya sıcak baktığı ve her an takımdan ayrılabileceği konuşuluyor. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları bu şekilde devam ederken ilerleyen günlerde farklı mevkiler içinde gelişmeler yaşanabilir. Lider Galatasaray, hem Avrupa'da hem de Süper Lig'deki hedefleri doğrultusunda transfer çalışmalarına hız verdi. İlk hedeflerinden biri Paris Saint-Germain'in stoperi Milan Skriniar. Galatasaray, hem oyuncuyla hem de kulübüyle büyük ölçüde anlaştı. Ancak P S G'nin dolu olan kiralama hakkı, bu transferin önündeki tek engel. Transfer gerçekleşirse, Galatasaray için maliyeti yarım sezon için dört milyon euro olacak. Galatasaray'ın ikinci transfer hamlesi ise kanat bölgesi için. Sarı Kırmızılılar, Eyüpspor'da harika bir performans sergileyen Ahmet Kutucu'ya yöneldi. İki haftadır devam eden görüşmelerde, Galatasaray altı milyon euro bonservis ve sonraki satıştan yüzde yirmi pay teklif etti. Eyüpspor'un bu teklifi kabul etmeyi düşündüğü ve yakın zamanda transferin resmiyet kazanabileceği belirtiliyor. Sağ bek takviyesi de gündemde. Bu bölge için Galatasaray, Milan'dan Emerson Royal ile ilgileniyor. Yaklaşık on milyon euroluk bir teklif yapan Sarı Kırmızılılar, Milan'ın fiyat artırma talebi nedeniyle henüz anlaşmaya varamadı. Emerson ise transfer için eski takım arkadaşı Davinson Sanchez ile görüşerek Galatasaray'a sıcak baktığını belirtti. İlerleyen günlerde bu konuda daha somut gelişmeler yaşanabilir. Hem kanat hem de orta sahada oynayabilen bir oyuncu arayan Galatasaray, Marco Asensio'nun durumunu sordu. Asensio, beş büyük ligden teklif beklediğini ancak istediği tekliflerin gelmemesi durumunda görüşebileceğini iletti. Ayrılık ihtimali olan oyunculara gelince, Zaha için Amerika Birleşik Devletleri ekibi Charlotte F C, üç nokta beş milyon euro satın alma opsiyonuyla kiralama teklifi yaptı. Bu transferin yüksek ihtimalle gerçekleşmesi bekleniyor. Ziyech ise Arap Yarımadası'ndan teklifler almasına rağmen şu an ayrılmayı düşünmüyor. Ayrılık gerçekleşirse sözleşme süresince alacağı maaşın tamamını talep ediyor.
Son haftalarda yükselişe geçen Trabzonspor, transfer hamleleriyle bu çıkışını sürdürmeyi hedefliyor. Santrfor bölgesine takviye yapmak isteyen Bordo Mavililer, Shakhtar Donetsk'in yirmi üç yaşındaki golcüsü Danilo Sikan'la anlaşmaya vardı. Oyuncunun kısa süre içinde Trabzon'da olması bekleniyor. Trabzonspor, bu transfer için beş milyon euro ve bonuslar ödeyecek. Stoper transferi de gündemde. Trabzonspor yönetimi, Dinamo Kiev'den Denis Popov ile görüşmelere başladı. Popov'un mevcut sözleşmesi Haziran ayında sona ereceği için bu transferin uygun maliyetle tamamlanması planlanıyor. Orta saha için ise öncelikli hedef sekiz numara pozisyonu. Bu bölge için daha önce Corentin Tolisso ile temas kurulmuş, ancak transfer gerçekleşmemişti. Şimdi ise Bordo Mavililer, Glenn Kamara ve George Carrascal ile görüşmelere başladı. Bu iki isimden biriyle kısa süre içinde anlaşma sağlanması bekleniyor. Trabzonspor, diğer bölgelerde de çalışmalarını sürdürmekle birlikte öncelikle oyuncu gönderme planı yapıyor. Barasice için İspanya'dan teklifler olduğu konuşuluyor. Ayrıca Eren Elmalı için net beş milyon euro nakit talep eden Trabzonspor, gelen teklifleri değerlendirmeye devam ediyor. Bu oyuncuların ayrılmasına bağlı olarak yeni transfer sayısının artma ihtimali bulunuyor. Transfer dönemi hareketli geçiyor. Sürprizlerle dolu. Sizce bu transferler takımlara beklenen katkıyı sağlayacak mı? Favori transferiniz hangisi? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşın. Bu tür içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.